İşte böyle bazen dangalaklar çıkabiliyor. Adamın altında Porsche var, gidemiyor ya. Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu haftaki bölümümüzde Tofaş'ı nasıl aldım onu anlatacağım ve 200.000 kilometre kullanıcı yorumlarını anlatacağım. Hazırsanız başlayalım. Bakalım yola çıkalım, arabamızı çalıştıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Bu bölüm öyle sohbet muhabbet tarzında olacak. Öyle bir normalde ben arabayı kullanmıyorum da babamdan aldım arabayı, öyle Mudanya yolundan bir dönelim gelelim. Hem arabayı ben nasıl aldım onu anlatayım. Arabayı ben yıl 2012 idi. O zaman 18 yaşındaydım. 2012'nin yanlış hatırlamıyorsam hangi aydı o? Nisan ayıydı galiba. Aynen, Nisan ayında ehliyetimi aldım ben. Ondan sonra araba 2012'nin Ekim ayıydı ya. Doğru, Ekim ayı. Abi her hafta pazara gidiyoruz. Arabalara bakıyoruz. Yok. Babama araba beğendiremiyorum. Belki 7-8 tane 10 tane araba bulduk. Yok. Hani alacağımız araba belli. Zaten Şahin alacağız da. Şahin Noan türü bir araba alacağız. Yok abi, araba bulamıyoruz. O git gel git gel git gel artık araba pazarına. En son bu arabayı aldığımız hafta pazarı komple gezdik. Babam dedi artık ben araba falan bakmayacağım. Kızdı artık, araba bulamıyor. Yok araba. Ondan sonra babama dedim ben bu pazarın arka tarafı var. Dedim orayı bir tur atalım artık, yoksa şansımıza dedim. Şey yaparız. Geliriz artık, yapacak bir şey yok. Bakalım orta şerit boş mu? Boş. Aynen, buradan gideriz. Sıkıntı yok. Ondan sonra pazarın arka tarafına gittik. Ben baktım, bizim arabayı gördüm ben. Babama dedim işte Şahin var, bir arabaya bakalım. Baktı babam, araba hoşuna gitti. Sonra zaten pazar günüydü. Salı günü arabaya baktırdık. Perşembe aldık zaten. O zaman tabii babamda ehliyet yok. Sadece bende ehliyet var. Bende o zaman tecrübe yok. Arabayı hatta enişte getirmişti şeye kadar, eve kadar. Ondan sonra işte akşamları böyle geceleri tek tük işte çıka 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 arabayı öğrendik. Şuradan bir çıkalım ya. Adamın altında Porsche var, gidemiyor ya. Şuradan bir çıkayım. Bu da sol şerit manyağı. Geçer mi aradan? Geçer.
Ya bu sol şeridi kaplayanlar zaten ben iyice uyuz oluyorum ya. Arkadaşım gitmeyeceksen boşuna meşgul etme. Arabayı ben öyle akşamları süre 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 öğrendim. Tabii ilk arabamız, hatta o gün ben arabayı çektik Eminönü'ne. Şey yapamadım. Hani sabaha kadar neredeyse arabaya baktım. Ondan sonra işte yavaş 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 süre süre öğrendik. Yaklaşık 10 yıl falan oldu işte. Bu Ekim ayı mı Kasım ayında mı ne 10 yıl tamamlayacak. Ortalama 200 bin kilometre falan yol yaptık. İşte böyle bazen dangalaklar çıkabiliyor. 200 bin kilometre yol yaptık. 200 bin kilometrede bir sefer baskı balta değişti. İlk aldık, biraz kullandık, baskı baltayı değiştirdik. Ondan sonra ayırma çatalı kırıldı. Zaten ayırma çatalı muhabbeti nasıl oldu? Yunus El'in orada gidiyorduk. Ondan sonra neyse araba yolda kaldı, tamircidaydı. Ondan sonra gittik oraya. Adam dedi ki işte lifte kaldırdık arabayı. Bu arabanın dedi şanzıman arızalı. Ya abi şanzıman arızalı da bu arabayı ben hani yıllardır kullanıyorum. Ha bak şanzıman bu şekilde bak. Şanzıman dedim hiçbir sıkıntı yok. Yani arabayı kendim biliyorum. Dedim arabanın şanzımanında sıkıntı yok. Bu araba dedi böyle kalsın. Saat akşam oldu 10. Dedi ki böyle kalsın. Ben dedi yarın da şanzımancı gelsin. Şanzımancıya şey yapayım. Hani şanzımancı baksın. E şimdi şanzımancı gelecek ne abi? Şanzımancı gelecek. Dükkana adımını atıyor şanzımancı 500 lira. Ben dedim ki adama abi o zaman dedim sen şanzımanı indir dedim şimdi. Eğer dedim çatallı bir şey yoksa şanzımancı öyle gelsin. Anladı zaten o. Çakal. Ondan sonra tamam dedi. Arabayı dedi dükkandan çıkar dedi. Tamam dedim sıkıntı yok. Ya benim zaten normal kendi tamircim vardı. O adam akşam saati diye kapalı diye ben ona gitmemiştim. Sonra ben oradan çıkardım arabayı. O tamircinin dükkanına götürdüm arabayı. Tamirciye dedim abi bunun baskı balta değişecek. Çünkü mecbur şanzıman ince için baskı balta zaten değişecek. Neyse adam ben hiçbir şey söylemedim. Abi parçaları adam bir koymuş. Sadece hani ayırma çatalı şu şekilde ikiye ayrılmış. Hani baskı baltada da hiçbir şey yok. Yani insanlar biraz dolandırıcı. Ya ben şöyle şöyle olacaktı. Ben size senaryoyu söyleyeyim. Bu tamirci adama mesela ben inansaydım tamam abi deyip hani şanzımancı gelsin, gelsin deseydim benim bu şanzımancı sağlam şanzıman alacaktı. Ondan sonra bana çıkma dandik bir şanzıman verecekti. 3-4 ay sonra o patlayacaktı. Bir daha şanzıman parası var. Bir daha sök takma parası var. Hani illallah edeceklerdi. Ben de hani az buçuk hani işin içinden geldiğimiz için bildiğimiz için hani dolandıramalar yani. Çünkü sanayide yani ben sanayide çalıştım. Hani dolandırıcılık ben Şey yapıyordu. Yani ismini vermek istemiyorum. Bir tane servis. Mesela sen kaza yaptın ya. Kazalı parçayı takıyor şey. Mesela ön çamurluk değişecek bu arabanın. Ön çamurluğu sıfır çamurluk geliyor ya. Sıfır çamurluğu takıyor arabanın üstüne. Ondan sonra eksper geliyor fotoğraf çekiyor. Sen giden arabaya bakıyorsun. Aa diyorsun çamurluk gelmiş diyor. Ondan sonra adam gidiyordu o çamurluğu söküyordu. Çıkma parça diye sıfır parça diye satıyordu. Senin çamurla da macunu dayıyordu. Ya da çıkma başka bir çamurluk takıyordu. Ondan sonra o şekilde şey yapıyordu. Hani insanlar dolandırıyordu. Hani üst katta falan full sıfır parça vardı. Yani bunları biz gördük yani. Çünkü insanlarda artık Allah korkusu kalmamış. Da biz konuyu bayağı nereden nereye gittik. Arabayı alma hikayesine başlayacaktık. Başka yerlere kadar gitti. Şuradan geçelim. Ya arabayla ben bir işte dediğim gibi baskı balata sıkıntısı yaşadım. Ondan sonra hani soğutucu var. O soğutucu eğer Moko alırsanız 2-3 yıl falan götürüyor. Eğer hani başka yan sanayi alırsanız onlar bir sene bir buçuk senede şey yapıyor, gümlüyor. Patlıyor. Hani patlıyor dedim, bozuluyor. O da şey yapıyor zaten. Mesela 100 ile giderken veya 120 ile giderken mesela ortalama normal yolda stabil gidiyorsunuz. O zaman araba olduğu yerde istop ediyor. Çalışmıyor bir daha. Motor soğuyana kadar. O da ateşleme, yani distribütörü soğutuyor. Isınıyor ya. Eğer o görevi yapmadığı zaman şey yapmıyor. Ateşleme yapmıyor araba. Bu sefer istop ediyor, çalışmıyor. Soğuyana kadar beklemeniz lazım. Onu yaklaşık ben yalan söylemeyeyim. İlk aldığımda 60 liraydı fiyatı. Sonra 120 lira falandı. Şu anki fiyatı daha değiştirmedim de 3 sefer falan değiştirdim. Şu anki geçen arkadaş almış bizim 300 lira mı ne? Soğutucusu. Kullandığınız zaman hani ister istemez tamirci öğreniyorsunuz arabada artık. Hani bir atasözü vardı ya, kötü mal sahibini usta yapar diye. <laughs> Arkadaşlar. Ya güzel, ben şimdi bakalım Allah izin verirse şu motorun borcunu bitireyim. Bu arabayı ben kendi üstüme geçeceğim. Ya da bilmiyorum başka bir tane Şahin Doğan türü bir araba alacağım. Şu an bilmiyorum piyasa nasıl olduğuna geldiğini bilmiyorum. Çünkü ileriye dönük bir şey söylemem. Her an her şey şu an çok oynuyor. Ama Tofaş'ı seviyorum ya. Ya Tofaş'ı neden seviyorum? Şöyle söyleyeyim ben size. Tamam. Çok yönden eksi yönü var. O konuda kesinlikle haklı. Haklılar yani. Sürüş hissiyatını gel abi. Sürüş hissiyatını daha iyi alıyorsunuz. Yani şimdi ben şirket arabalarını da kullanıyorum. Ha, burası yaya geçidi.
Hani sürüş hissiyatını daha iyi alıyorsunuz bu arabada. Hani gaz tepkileri olsun. Ben bu arabanın gücü yok. Amen ona ben bir şey demiyorum da orijinal olarak. Ama sürüş hissiyatını daha iyi alıyorsunuz. Mesela viraja falan çoğu yeni arabadan daha iyi giriyor. Yani yeter ki güzel bir lastik olsun arabada. Hani Clio ile 70 ile giremediğiniz yere bunda 90'la çok rahat giriyor. Mesela şu şekilde bakın. Araba neredeyse iki teker yerden kesecek. Ama hiç bana mısın demiyor. Hele bir de yükünü aldıktan sonra hiç korkmayın. 100.000 kilometre falan kullandım. Yani artık arabayı ben ezberledim. Yani şöyle söyleyeyim. Hani motoru bu kadar ben iyi kullanamıyorum. Yani motorda ben iddialı değilim ama arabada hani kimseyle yarış içinde değiliz. Ama arabayla hani her türlü oyuncak gibi oynarım bununla. Çünkü hani 10 sene ben zaten aşağı yukarı kullanıyorum arabayı. Artık huyunu suyunu her şeyini ezberledim. Yani gözüm varsanız o şekilde giderim yani o. Ya normalde şimdi artık motora geçtik ya. Ben şey yapmıyorum artık, arabayı pek aramıyorum. Sadece ya bu kış zaten çok çetin geçti zaten kışın. Öteki videolarda görmüşsünüzdür. Fırtınaya falan yakalandım ben. Tipe yakalandım karda. Hani karda güzel oluyor araba da. Ama onun haricinde yağmurda da gidiyor da sadece böyle kaş oluyor. Motor o zaman çekilmiyor. Ama onun haricinde yağmurda falan ben kullanıyorum. Sıkıntı yok. Evet arkadaşlar, bu haftaki bölümümüzün de sonuna geldik. Haftayı başka bölümde görüşmek üzere. Sizin de böyle uzun süre kullandığınız hani tecrübeleriniz varsa arabayla ilgili. Mesela ben 10 yıl kullandım. 200.000 kilometre. Sizin de öyle bir tecrübeniz varsa aşağı yorum olarak belirtebilirsiniz. Haftaya başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Şöyle dönelim.